Arkadaşlar ben Sinem Hoca. Sıradaki dersimiz ilgeç ve bağlaçlarımız bizim. Haydi başlayalım. Şimdi ilgeçin diğer adı neymiş? Gördüğümüz gibi edatmış. Bakın arkadaşlar, ilgeçlerim yani edatlarım cümle içerisinde tek başlarına hiçbir anlam taşımazlar. Ancak kendilerine cümle içinde bir yer bulabilirler. O yüzden de biz onlar için şunu diyoruz: bırakın uzun tanımları, sözcükler arasında anlam ilgisi kurmaya yarayanlara ben ilgeçtir, edattır diyeceğim. Peki neymiş benim edatlarım, ilgeçlerim? Bakın, ezberleyebilmenizi kolaylaştırabilmek adına bir tablo geliştirdim ben. Ee, şimdi bu tarafı komple ezberlememiz gerekiyor ne yazık ki. Ama şu ikisi için de bir mantık var. O mantığını ben size dilim döndüğünce izah etmeye çalışacağım. Haydi bakalım neleri ezberleyeceğiz? Bakın, gibi, kadar, sanki, için, üzere, sadece, adeta. Bakın mımiyi unutmuyorsunuz. Mımi soru edatıdır. Bunu hep unutuyorsunuz. Denli bir de değil arkadaşlar, bunu da unutuyorsunuz. Değil her zaman olumsuzluk edatımdır benim, unutmayın arkadaşlar. Geldim. Bakın e ya da olabilir. Önündeki sözcüğe göre biliyorsunuz ki e, kurala göre ünlü harf değişebiliyordu. Önündeki sözcüğe göre. Ona göre değişebilir. Yani e ya da olabilir, fark etmez. Yani e karşı, e karşın, e karşılık, e ait, e özgü, e göre, e dek, e değin, e doğru, e kadar, e has. Yani e bilmem ne diyebileceğim her şeyi yine ilgeç edat diyeceğim. Den beri, den yana, den ötürü, den başka, den dolayı, den önce, yani den bilmem ne diyebileceğim her şeyi de yine ilgeç edattır diyeceğim ben. Geldim örneklere. Hadi örnekler üzerinden gösterelim. Senin gibi insan tanımadım dediğimde gibi edatını gördüm. Bugün okullar tatil değil mi dediğimde değil, olumsuzluk edatıydı. Bir de mımi soru edatımı yuvarlak içine aldım. Sıkıldığı için dışarı çıktı dediğimde için, kitabı yarın vermek üzere alabilirsin dediğimde üzere, sabaha karşı uyandım. Bakın e karşı yakaladım, e bilmem ne. Akdeniz e ait özellikler dediğimde e ait ya da Akdeniz e göre özellikler dediğimde e göre, bakın bunların hepsine yine e bilmem ne diyeceğim ben. Geldim ben gelene dek bekle dediğimde edek, bana göre sen hatalısın dediğimde a göre, senden başka kimseyi sevemem dediğimde den başka, olanlardan ötürü üzgünüm dediğimde dan ötürü, dünden beri seni soruyor dediğimde den beri, benden yana sıkıntı yok dediğimde den yana benim ilgeçlerim, edatlarımdır. Sıra geldi bağlaçlara. Bağlaçlar ise arkadaşlar sözcükleri birbirine bağlar. İp gibi bakın urganla birbirine bağlar.
Peki nedir benim bağlaçlarım? Bunun da bir tablosunu geliştirdim. Şöyle koyuyorum. Şimdi yine ben bir cümlenin içerisinde ve, veya, ya da, bile, dahi, bakın ayrı yazılan ki, ayrı yazılan de, oysa, oysa ki, üstelik, kısacası, açıkçası, hatta, yani, çünkü, zira, ama, fakat, lakin, halbuki, madem ki, meğer ki, meğerse, meğer, ne var ki, ya, yahut, veyahut, yoksa, yoksa ki, bunlar benim Türkçedeki bağlaçlarımdır. Evet, biraz ezber, biraz pratik lazım bizim için ama zaten çoğunu biz yıllardır karşılaşıyoruz, çoğuyla yıllardır çoğunu biliyoruz. Geldim diğer tarafa arkadaşlar, bakın. Ne nokta nokta ne? Hem nokta nokta hem. İster ister gerek gerek ya ya bir bir, yani aynı sözcüğün tekrarı yoluyla kurulan bağlaçlarım var benim. Bir de onlara bakacağız. Örneklerle dedim daha güzel pekişecek. Devam ettim. Lakin vatandan ayrılışın ızdırabı var dediğimde lakin benim bağlacımdır. Bunu yapacağı benim bile aklıma gelmezdi diye, benim bile aklıma gelmezdi. Bakın arkadaşlar, bile unutmayın, bileyi hep unutuyorsunuz. Bilenin B'si bağlacın B'si, bileye edat diyorlar çoğu kesim çünkü, aman dikkat. Oysa sana çok güvenmiştim dediğimde, oysa sen de bu mutluluğu paylaş dediğimde ayrı yazılan de, TUSKİ sınavı kazandığın ah keşke ayrı yazılan ki'yi gördüm. Dikkat, ne kız verir ne dünürü küstürür dediğimde ne nokta nokta neyi buldum. İster sev ister sevme dediğimde ister ister bağlaçları ya benim olacaksın ya toprağım demiş. Toprağım ya ya ne oldu yine benim bağlaçlarımdır diyeceğim. Geldim kıymetli notlar. Bunlar cevher mücevher sizin aman için aman lütfen unutmayın arkadaşlar. Bakalım kıymetli notlarım nelermiş. İle sözcüğü, ile sözcüğüne dikkat. Neden? Çünkü şeytandır, öcüdür, pisliktir. Sizi kandırmaya çalışırlar. Düşmeyin tuzağa. Neden? Çünkü ile sözcüğü eğer cümle içerisinde ve anlamına geliyor ise ben buna bağlaç diyeceğim. Eğer ki cümle içerisinde ve anlamına gelmez ise ben buna ilgeç yani edattır diyeceğim. Bakalım. Kardeşimle sinemaya gittik örneğine. Oo, bakın arkadaşlar ne yapmışlar? Gizlemişler, buraya saklamışlar. Dikkat edin, zaten bunu ayrı yazmazlar. Bunu sözcüğe bitişik yazarlar ki siz okuyorken hızlıdan dolayı bunu göremeyesiniz de düşesiniz tuzağa diye. Aman yapmayın. Bakın hemen ve anlamına geliyor mu kontrol ediyorum. Kardeşimle sinemaya gittik diyebildim mi? Diyemedim. Dolayısıyla ben buradaki Leyla'ya ne diyeceğim? İlgeç diyeceğim. Kırtasiyeden kalemle silgi aldım. Bakın yine gizlemişler. Kalem iledir bu, kontrol edeceğim ve anlamına geliyor mu? Kırtasiyeden kalem ve silgi aldım dediğimde ve anlamına geldiği için ben buradaki Leyla, Leyla'ya ne diyeceğim? Bağlaçtır diyeceğim. Geldim. İkinci bir not kıymetli cevherim. Altının bir ve tek sözcüğüne dikkat. Yine bir ve tek sözcüğü cümle içerisinde sadece anlamına geliyorsa ilgeçtir, edattır.
Bir sana güveniyorum, sadece sana güveniyorum, tek sana muhtacım, sadece sana muhtacım. Bir tek seni sevdim, gerisi yalan demiş sanatçı. Bir ve tek yine sadece anlamına geldiği için benim ilgecim, edatım oldu. Geldim ancak sözcüğüne, dikkat edin, bir şeytan da burada bakın yine kılıktan kılığa girmiş, düşmeyin. Yine ancak sözcüğü cümle içerisinde sadece anlamına geliyor ise ilgeç, edat. Fakat anlamına geldi bağlaç, zaman bildirirse de zarf yani belirteç görevinde de. Ben ancak seninle ders çalışırım dediğimde baktım burada hangi anlama gelmiş şunlardan? Sadece anlamına gelmiş, doğru mu? Ben sadece seninle ders çalışırım. O halde buradaki ancağın görevi neymiş? İlgeçmiş diyeceğim. Size gelirim ancak erken kalkarım dediğimde baktım burada fakat anlamına geldiği için ben buradaki ancağa bağlaç diyeceğim. Kardeşim eve ancak geldi dediğimde baktım arkadaşlar, gelmek bir fiildir, yüklemdir değil mi? Ben bir fiile, eyleme ne zaman sorusunu sorarsam ya da nasıl sorusunu sorarsam zarfı belirteci bulurdum. Hemen soruyorum geldi fiiline ne zaman geldi? Ancak geldi. Ancak burada zaman anlamı taşıdığı için ben buna ne diyeceğim? Zarftır diyeceğim. Tekrar ediyorum fiile sorduğu için. Geldim yalnız sözcüğü. Oo, işlerinde en sisi de buymuş. Bakın arkadaşlar. Bir sürü kulağa geliyor. Hadi bunları da bir ayıklayalım. Yalnız sözcüğü de yine sadece anlamına gelirse ilgeç, edat, fakat anlamına geldi bağlaç, ismi niteler ise sıfat, fiili niteler ise zarf, bir de kendisinin hazretleri isim görevini üstlenebiliyormuş. İlk önce örneklere geçmeden önce şurayı da bir açmak istiyorum arkadaşlar. Ben bir isime nasıl diye soru sorarsam niye bulurdum her zaman? Sıfatı bulurdum, doğru mu? Eğer ki bir fiile az önce de bahsettim, nasıl ya da ne zamanı sorar isem zarfı yani belirteci buluyordum. Haydi başlıyoruz şimdi. Yalnız sen ol hayatımda dediğimde burada sadece anlamına geldiği için yalnız ne olmuş? İlgeç görevini üstlenmiş. Çok çalışıyor yalnız başaramıyor dediğimde buradaki yalnız fakat anlamına geldiği için bağlaç vazifesinde. Yalnız taş duvar olmaz dediğimde bakı, baktım yalnızın yanında taş var. Taş isim midir bakalım? Buradaki cümledeki anlamı isim olduğu için nasıl taş yalnız isime nasılı sordum. Demek ki buradaki yalnız ne oldu? Sıfat oldu. Kardeşim eve yalnız geldi. Geldi fiildir. Nasıl geldi yalnız ne oldu fiile nasıl sorduğum için zarf görevini üstlendi. Ben çok yalnızım dediğimde cümlenin yüklemi yalnızımdır değil mi? Peki yalnızım isim midir fiil midir? İsimdir. Dolayısıyla her halinde böylelikle görmüş, detaylandırmış, ayırmış olduk.
Geldim yine iseye dikkat arkadaşlar. İse karşılaştırmalarda bağlaçtır. Bakıyorum, yağmur yağarsa maç iptal olur dediğimde, bakın yağarsa dediğimde, yağarsa sözcüğünün kökü yağmaktır değil mi? Ar ve sa gelmiş. Yağarsa dediğimde buradaki nedir? Geniş zaman ekimdir. S S A ise burada şart kipidir. Yani geniş zamanın şartına çekimlemişim ben bunu. Dolayısıyla burada bir karşılaştırma alanı var. Hayır, burada kiptir kendisi. Benim kastım şudur. Ben kitap okumayı severim. Kardeşimse resim yapmayı. Bakın yine gizlemişler S S A'yı. Dikkat edin, Leyla'da olduğu gibi uyanık olun. Baktım karşılaştırma alanı var. Ben kitap okumayı severim. Kardeşimse resim yapmayı diyerek ben ve kardeşimi kıyasladım mı? Karşılaştırdım mı burada? Karşılaştırdım. Dolayısıyla buradaki S S A ne oldu? Bağlaç vazifesini üstlendi arkadaşlar. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.